Mı atacaksın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuğum var. Kerem.
Efendim.
Evet arkadaşlar, bugün Kerem bana Among Us'ta challenge verecek. Ben de onları yapacağım. Evet Kerem.
Hemen katil. Ay ben hemen söylüyorum görevini. Şey yap. Neydi ya? Şey, katil olursan 4 kişi öldür.
Tamam, bir dakika, bir odaya girelim. Nakşi. Ve girdim. Impostor olursan 4 kişi ama şu an zor.
Ölmeden bütün görevlerini tamamla.
Lan oyundan attı. Kerem dur bir dakika.
Ne acaba?
Önceki challenge şimdi 4 kişi öldürmek mi?
Evet.
Tamam.
Ama impostersan. Imposter değil. Şey, hani şey, bütün görevlerini tamamlayacaksın ölmeden.
Eyvah eyvah. Crewmate oldum ya.
Crewmate yani şey, katil değil misin?
Değilim. Kerem.
He.
Ölsem bile yapacak mıyım görevleri? Ha?
Ölürsen ben sana yeni bir görev vereceğim.
Tamam.
Kaç kişi şu an odada kaç kişi var?
Şu an 9 kişiyiz. Bir öldü.
9 kişi mi?
Evet.
Tamam. Başlat, başlat oyunu.
Şu an ok Superman Yellow diyorlar. Yellow.
Katil mi diyorlar? Oyun mu başladı? Neler oluyor?
Şu an Hello'ya dur. Dur. Dur orada. İşte.
Biliyorum.
Yellow. Yes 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 yes.
Hadi başlat oyunu, başlat başlat.
Başladı.
Sen kral değil.
Arkadaşlar bir dakika. Ben Kerem'e bir şey diyeceğim. Kerem.
Ha.
Koçum beni öğretmen yap.
Ekran paylaşamıyorsun ki ama şu an ben de görüntün gitti. Galiba sıkıntı gitti.
Kerem şu an diğer şeye gitti. Ve Kerem ekran.
Kerem sen kral değil misin? Oyunu başla ha.
Şu an arkadaşlar Kerem bana şey verdi ama. Aha, imposter çıktı. İnşallah impostorun hepsini bulursunuz. 2 saat görev yapmakla uğraşamam.
Tamam, bütün görevleri yap şimdi. Bütün görevleri yap.
Kerem dur ama komünikasyonu sabotaj verdi adam. Görev yapamıyorum.
Ha tamam, o zaman kombinasyon neyse işte onu tamamla.
Komünikasyon 331.
Dur o gitsin. Onu şimdi yap. Lan ha bitti. Dur şimdi görevlere koşmam gerekiyor ama ya.
Hemen hemen.
Ya niye basıyorsun? Hello gitti. Birinci ip gitti.
Hemen galiba kaybettin sen bunu.
He?
Bence kaybettin.
Ok yes. Yes.
Yes değil yes.
Ok yes. White. %100.
Abi Superman Türk galiba.
%1 milyon katrilyon trilyon. Hop. <laughs> Bir dakika. Kickleyeyim ben şunları da. Bunlar arkadaşlar bu kick ne işe yarıyor? Yorumlara yazarsanız güzel olur. Bunu bana oy veremiyorlar diye biliyorum ben ama ya da acaba katilin kim olduğunu mu yazıyor diyecektim de herkes de aynı gözüküyor. Onun ne işe yaradığını söylerseniz güzel olur.
Bence şey şikayet ediyorsun. Hani mesela bazı oyunlarda var ya engelle falan var ya. Galiba onları orada şikayet ediyorsun, engelliyorsun.
Bana öyle gelmiyor.
Bence öyle. Girsene oraya bir de.
Şu an iki imposter'ı bulursak çok güzel çünkü yarım saat görev yapacaktım. Ya gitmedi.
Eymen hadi hadi.
Ya 2 saat görev yapacağım.
Çabuk.
Koş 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 koş.
Adam bir daha şey biliyormuş.
<laughs>
Eymen inat yapıyorlar sana.
Dur bir dakika, white. V T ne?
Imposter 2'ye ver.
V H T.
Imposter 2.
Again again tekrar tek.
Pink, pink.
Ne? U V H
Pink'i işaretle Imposter 2'yi.
Impotorinki. Kick. Pembeyi mi vereyim?
Evet.
Tamam dur. 30 saniye. Şuraya da zıt tırıt tırıt tırıt. O G Y G O K Y G. Ana! Daha sabah öyle biri vardı oynadığımda. Saçma sapan bir şey yazacağım diye O K Y G yazmışım.
Ya.
Ve şu anda impostor.
Bence Imposter 2. Imposter 2.
Tamam. Sen öyle diyorsan. Şu anda 5 dakikamız olmuş. Zaten 10 dakika çekebiliyorum. Biliyorsunuz şu anda YouTube engelliyor. 10 dakikadan 10 dakika bile attırmıyor ya YouTube şu an kanal gelişmediği için.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Attırıyor kız.
10 dakikalık attırmıyor Kerem.
Niye? Başka YouTuber'lar oturma.
Aa, iki imposter'ı da bulduk.
Ayağında valla.
Abi çok şanslısın.
<laughs> Çok.
Ama bir de şey, ama başka YouTuber'lar 30 dakika falan çekiyor.
Bir dakika. Şimdi inşallah impostor olursan ne diyeceksin?
Oyundaki bütün herkesi öldür.
Herkesi öldüremem ki.
Niye? Kaç katille oynuyorsun?
İki impostorla oynuyor.
O zaman
Bir de daha oynamadan gidenler var.
kimseyi öldürmeden kazan.
Ya hayır Kerem, onu yapamam.
Yapacaksın.
Hayır, dayanamam ben.
Dayanacaksın. Beni boşuna mı çağırdın?
Galiba öyle. Atayım mı seni dersten?
Eymen bir dakika.
Var. Selamünaleyküm bot amca. Arkadaşlar bir keresinde bir olay oldu. Ben impostor olamadım. Bu kafasında 3 tane soru işareti olan kişi imp oldu. Beni öldürdü. Bot nasıl impostor oluyor derken imposterım.
Imposter. Eymen vallahi kimseyi öldürmeyeceksin.
Kerem ben dayanamam.
Eymen kusura bakma.
Kerem. Yok ben dayanamam Kerem.
Hayır.
Ben dayanamam.
Hayır Eymen. Hayır. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok. Öldürmeyeceksin, ne yapayım?
Kerem ben dayanamam.
Eymen dayanacaksın. Eymen ne yaptın milletin göz önünde? Milletin göz önünde ne yaptın Eymen?
<laughs> Olmadı. Diğer impostor da oyundan düşmüş. Wrong. Not me. Not me. Not me. In admin. I am not impostor. Not impostor.
Eymen kusura bakma. Öbür kişilerin hepsi seni gördü.
Self report. Red. Red diyor ya.
Red kalmadı ki.
Self report. Ya diğer impostor da oyundan düşmüş bir de. <clears throat> O kötü oldu ya. <clears throat>
Eymen niye kazanacaksın? Kimseyi öldürmedin şu ana kadar.
Ya git şuradan hain pembeyi ben öldürdüm ya.
Ya orada ben tattım.
Kazandın.
Kile basamıyorum ya. Hadi. Kerem.
Kaybetti. Ay kazandın.
Kaybettim kanka.
Nasıl kaybettin? Kimseyi öldürmedin işte.
Kerem birini öldürdüm. Pembeyi öldürdüm Impostor 2'yi.
Ha. O zaman yeni görevini veriyorum.
Ver.
Katil olamazsan görev yapmadan oyunu kazan.
Görev yapmadan oyunu kazanmak, katilleri bulmak demek. Ama ben katil olacağım. Katil olursam şuradan
Onu o zaman düşüneceğim.
start please. <clears throat> Attır hattır kattır hattır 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 hat. Ot. Ben dakikamıza bakayım. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar o zaman bu videoyu bitiriyorum. Yeni videoyu devamını izlersiniz. Şimdi video bitiyor.